It can be easy holding fast to our dreams. City to city, moving at the same.
Neden böyle olmak zorunda? Ama size kısa videolar çekmek istemiyorum. 5 dakikalık. Hatta size videoda söylediğim gibi 20 dakikalık yapacaktım. Ulan 20 dakika yapacaktım. YouTube'un ağzına vurayım ben, ne mi? Neyse, ben bir 5 dakikalık falan yapabilirim ancak. Neyse, hoşça kalın. Bye bye.
Orijinal sesim bu. Orada ince çıkmış olabilir. Yani öbürkü videoda yani.